Bir gerekçe beş yılda bir yapılan bir seçimde yerel yöneticilerin yerel konulara eğilmesi nedeniyle gerçek anlamda sorunları çözücü insanların oralarda olması gerekiyor. Bu çok çok önemli. Biz her zaman şunu diyoruz. Hangi parti olursa olsun kadroların çok güçlü olması gerekiyor. Yani e, boş kadrolar olmaması gerekiyor. Bu şehirdeki siyasetin kalitesini ortaya koyar. Bu şekilde baktığımız zaman şehrimizde de gerçekten e, şu aşamada yapılan çalışmaları çok yakından takip ediyoruz. Bu doğrultuda seçilecek insanlar gerçekten çok çok önemli. Sadece başkanı değil, kadrosu da çok çok önemli. Çünkü başkan belli bir yerde bakarsınız ağırlıkla temsilde kalır. Belli e, ana projelerin hayata geçmesinde kalır. Ama kadro güçlü olursa e, sorunların çözülmesinde çok büyük etkili olur. E, gerçeği de budur. E, bir yola çıktığınız arkadaşları gene de tanıdığımız e, insanlar, e, iyi bir ekip kurduğunuzu düşünüyoruz.
Sağ olun.
E, bu dönemde e, tabii başarılar diliyoruz. E, çok fazla da bir zaman kalmadı işin gerçeği.
Evet.
E, az bir süre kaldı.
Bu seçim daha farklı bir önem de arz ediyor. Gerek Ortahisar ilçesinin ilk belediyesi oluşu, gerekse Büyükşehir Belediyesi ilk kez seçimle seçilecek olması. Şu anda bir büyükşehir logosu kullanılıyor ama belediyecilik anlamında yapılan belediye gene eski belediyelerin devamı şeklinde. Burada ben hep bu büyükşehir ya da bizim söylediğimiz şekliyle bütün şehir yasası çıktığında benim hep söylediğim şey şuydu. Bu, bu yasanın Trabzon'a en büyük katkısı, belki tek katkısı şu olacak. E, Trabzon'un bundan sonraki elli yılını, yüz yılını planlarken işte yollarıyla, sanayi alanlarıyla, yaşam alanlarıyla, ticaret alanlarıyla beraber Trabzon'un tamamını planlayarak gerek Trabzon'un ekonomik yapısındaki katkısı, gerek bireysel yapıdaki katılımcı çoğunluğuyla beraber gerçekten Trabzon'un olmazsa olmazı. Belki bugün Trabzon e, Türkiye kamuoyunda, dünya kamuoyunda ya da dünya literatüründe bir yerdeyse bunda en büyük katkı payı olanlardan bir tanesi Ticaret Sanayi Odası. Arzu ederiz ve çok isteriz ki bu yeni dönemde, yeni yapılanmada Ticaret Odası'yla, sadece Ticaret Odası da değil tabii ama en başta Ticaret Odası'yla belediye mutlaka ve mutlaka koordineli çalışmak durumundadır. Ve Belediye emir veren kurumdan ziyade yol açan, e, altyapı hazırlayan, fikirlere, kendisine gelecek fikirlere, e, özellikle ticaret odasından, esnaf odaları var bizim biliyorsunuz, orası da şey değil ama onlar, onlar maalesef daha şeyde kaldılar. Bu ticaret odası her şeyle öne geçti ticari konularda. Birlikte yeni planlar, yeni programlar, yeni ticaret alanları, yeni sanayi alanları. Trabzon maalesef görüyoruz ki otuz yıl önce bir son planlama yapılmış, garajlar yerleştirilmiş, işte toptancı hali yerleştirilmiş, soğuk havaları depoları yerleştirilmiş, bir altyapı çalışması yapılmış ama otuz yıldan beri bu Trabzon'un gelişimine katkı sağlayacak bir yatırım, bir hizmet, bir planlama programının olmadığını görüyoruz. Kanuni Bulvarı'yla, Güney Çevre Yolu'yla, hatta Güney Çevre Yolu'ndan daha güneye e, kaydırılacak bir ikinci bir Güney Çevre Yolu'yla, daha mesela planlanan Güney Çevre Yolu çok şehre dokunan bir yol değildir. Daha transit manada düşünülmüş bir yoldur. Daha ziyade viyadük ve e, köprülerle, üst geçitlerle geçen bir yoldur. Ama biraz daha güneye kaydığımızda o yolu belki transit olarak kullanıp biraz daha güneyine kaydığımızda daha şehire dokunan, daha şehirle iç içe yolun e, planlanacak ya da hizmete açılacak yolun sağında solunda yeni yerleşim birimleri, yeni sanayi alanlarının oluşturulabilecek olduğu bir yolun da mutlaka planlanıp
Şehrimizle ilgili istiyoruz ki ticaret odamız, üniversitemiz ve belediye yönetim kadroları birlikte hareket edebilsinler. Bu şehrin geleceğini birlikte planlayabilsinler. Şimdi ticaret odamız ticarette ortak aklın bir araya gelmesi. Biz istiyoruz ki siyaseti de bu ortak aklın bir parçası yapalım ve bu şehre hep birlikte hizmet edebilelim.
Da e, önemli miktarlarda yer istedikleri, çok yüksek rakamlarda ve çok yüksek miktarlarda da yatırım yapacaklarını bize belirttiler. Biz de e, bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani şehirdeki sanayinin boyutu ve ticaretin boyutu bu şekilde devam ediyor. Tabii bu yetiyor mu bize? Yetmiyor. Hedef koymamız gerekiyor. Hep birlikte, yani sizlerle birlikte, bu bizim odanın değil şehrin e, hedefi, projesi. Biz sadece üzerimize düşen görev bunları hazırlamak, sizlerle tartışmak, kabul görenleri hayata geçirmek konusunda şehirle birlikte hareket ettirmek. Altında da yedi bin metrekare fuar alanı. Şimdiki fuar alanımız yaklaşık üç bin metrekare biliyorsunuz.
Evet.
Standardın çok çok altında olunca fuar düzenlenmesi ve yapılırsa da zarar ettiği ortada. Ve önüne de yaklaşık üç yüz seksen e, odalı bir otel.
Tamam.